Hitap biçimine, Kur'an-ı Kerim'in edebiyatı kullanma biçimine eğer vakıf olamazsak her türlü yanlış bilgiyi Kur'an'dan çıkarabiliriz. Kur'an-ı Kerim o günkü insanların mentalitesine sesleniyor. O günkü insanların mentalitesi, düşünce tarzı, tasavvuru hangi konularda nasıl yoğunlaşmışsa onların argümanlarını kullanarak anlatıyor Allah. Eğer onların argümanlarını anlatmasaydı, mesela en basitinden bugün مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. İnsandan bir söz çıkmaya görsün, onu mutlaka kaydeden yanında iki yazıcımız vardır veya bir yazıcımız vardır, bir gözetleyici vardır ayetini biz bugün internet ortamında interneti anlayarak, hard diskleri bilerek, İmam-ı Mübin'i kavrayarak, Allah-u Zülcelal'in içimize tüm yaptıklarımızı kaydeden bir çip, bir çip koymasının mümkün olduğunu anladığımıza göre Allah o gün onu meleklerle kiramen katibin ile anlatması çok normaldir. Çünkü o günkü insanın algısı ancak bunu kavrayabilecek şekildedir. Diğer konular da böyledir. Yani onlar herhalde göğe yedi kat diyorlardı. Allah-u Zülcelal de onu yedi kat olarak anlattı. Yani fezai bi nihaye derler atalarımız. Sonsuz uzay boşluğu derler. İşte yedi sonsuzu ifade eder. Orada diyor ki Rabbimiz مَا تَرَى ف۪ي خَلْقِ الرَّحْمَانِ مِنْ تَفَاوُتٍ. Rabbinin yaratmasında bir kusur, noksanlık, eksiklik bulamazsın. Furuç bulamazsın. مَا لَهَا مِنْ furuç. E, yarılma demektir. İşte o yarılmayı bulamazsın. O çatlağı bulamazsın. O eksikliği bulamazsın. Şimdi Allah-u Zülcelal'in yarattığında eksik bulamayan bizler, indirdiğinde nasıl eksik buluyoruz? Kocaman bir soru.
Evet. Kur'an-ı Kerim'de her şey izah edilmiyor. Kur'an-ı Kerim'de tamamlanması için e, hadis külliyatlarımız var, fıkıh kitaplarımız var, e, ne diyeyim, e, akaid kitaplarımız var. Yani bunu da işte e, Kur'an-ı Kerim'i eksik görüp de sanki tamamlamak için öyle bir cüret e, sergiliyor insanoğlu.
Evet, öyle bir cüret, ilahlığa soyunma cüreti.